Merhaba arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kendi vücudumuzu bulup avatarımızı tamamlama oyunuyla karşınızdayız. Ve yanımızda Enes, Ömer, Zeren, Hanna ve ben Kübra Nisa var. Bir de Emircan var ama nerede bilmiyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bilmeyenler için hemen oyundan bahsediyorum. Oyuna girdiğimizde sadece kafamız var ve kendi vücudumuzu bulmaya çalışıyoruz. Bir dakika! Enes beni çalmış. Ver bana beni geri. Aa,
Abla e, verin mi?
Beni bana geri ver.
ben de gidip Enes'in bu şeylerini çalıp... Ha, ha, kol var orada o kol benim galiba.
Hayır.
Ha. Ha.
Abla benim. Benim abla benim.
Zeren'inmiş.
Abla verin mi sana parçalarımı?
Versene bacağımı ver bari bir bacağımı.
Aa Enes'in bacağı.
Arkadaşlar sadece gövdem Enes <laughs> Enes benim bacaklarımı çalmış. Enes sen görürsün ben de seni gidip çalıp gel- geleceğim.
Al. Abla kabul koydum hepsini arkanda abla biz.
Ha tamam. Oh be.
Aa Ömer'in bacağı.
Bence herkes birbirisi olsun. Birbirisi diyorum. Herkes kendisi olsun.
Arkadaşlar şimdi gövdem, bacaklarım ve bir kolum tamam ama gördüğünüz gibi sol kolum yok.
Bence de ya.
Sol kolum arkadaşlar uyarı Blizzard geliyor. Blizzard kim?
O ne ya?
Hortum, fırtına bir şey.
Oo fırtına geliyor. Ay merhaba çocuk. Arkadaşlar şimdi kendi vücudumuzu arıyoruz. Ayrıca bizimkiler benim vücudumu çalmış. Aa burada noob var. Aa bir bacak buldum. Hanna'nın bacağını çaldım. Hihi. Hanna.
Aa Enes'in ve Ömer'in gövdesi.
Bacağım bende. Kolumu getirirsen takas yaparız.
Kal. Ablacığım ben istemiyorum. Kalsın sende.
Mantıklı bir anlaşma.
Ay tamam geri bırakıyorum. Zaten kendi bacağım vardı benim.
Bence Azer'in bacağını buldum.
Arkadaşlar kolum yok.
Versene.
Kolumu arıyorum.
Tünelin içinde mağara.
Benim kolum mu orada?
Yok abla benim.
Aa Ömer senin neden vücudun yok?
Yok abla. Zeren'in bacağı.
Ömer ne yapıyorsun? Bomba mı attın?
Abla ben fakir. Evet abla.
Bakayım. Aa! Aa arkadaşlar bombik fırlatıyormuş.
Enes dur geliyorum.
Zeren neredesin?
Arkadaşlar şurada bir kol gördüm.
Bulamıyorum.
Bir kol gördüm. Benim kolum mu acaba? Bir dakika benim koluma benzemiyor bu.
Sen misin?
Bak tam karşında.
Arkadaşlar yanıma gelin. Ah Hanna'nın
Abla nerede?
Şurada tü- tünelde bak şuradaki tünelde.
kolunu buldum. Hanna kolunu buldum. Emircan sen ne oldu?
Ben bana bir şey olmadı.
Arkadaşlar böyle Hanna'nın koluyla da güzel oldu ya. Ben böyle mi kalsam?
Bir tık bronzlaştım.
Abla.
Ömer kolum sende mi acaba? Sendeki kolum mu benim?
Ee, abla
Eee
Vücudumu gören var mı?
ben şey anlıyorsa.
Ya ver kolumu.
Ay.
Ya Ömer.
Tamam.
Arkadaşlar.
Abla benim kolumu bulursan sana vereceğim.
Enes bacağının birini buldum.
Ömer gel.
Enes gel gel.
Heh, abla alayım o.
Al.
Vücudum kaldı bir tek.
Arkadaşlar
Ömer gel.
Benim tek bacağım kaldı abla.
acilen Ömer'in bacağını ya da kolunu bir şeyini bulmam lazım kolumu takas etmek için.
Abla bende var gel. Gel abla bende var gel.
Ha tamam.
Abla bende gövdesi vardı.
Hanna bak sen bana e, Ömer'in şeyini ver kolunu bacağını ver ben de sana kendi kolunu vereyim. Gel.
Abla bende ayağı var.
Abla ama sağ kol. Aynısı olması lazım. Senin sağ koluna karışık benim sağ kolum. Yoksa benim sağ kolum olma.
Tamam. Ya Hanna bak bıraktım gel gel.
Abla bende ayağı var.
Gel.
Abla bende ayağı var.
Tamam.
Ömer bacağım bende. Ay! Ömer bacağıma karşılık kolun.
Bacağım mı?
Abla.
Kola karşılık bacak lan benim bacağımı niye çaldın anne?
Benim vücudumu gören yok mu?
Hayalet geziyor gibi.
Ben gördüm şeyde.
Enes. Ömer gel sana kolun bacağını vereyim. Sen de bana kolunu ver. Ömer.
Tamam abla geliyorum.
Aa birisinin
Neredesin?
Güzel anlar.
bir şeyini görüyorum yukarıda. Kimin acaba?
Arkadaşlar Hanna burada kolum
Güzel anlar.
Hannah'ın bacağı.
var. Hanna kolum burada.
Abla ben istemiyorum.
Abla Hannah'ın bacağını
Allah kolunu kaybetmiş.
Hanna kolunu istemiyormuş arkadaşlar.
buldum.
Ama
Arkadaşlar şuralarda bir şeyler olması lazım. Acilen birilerinin bir şeyini bulup kendi kolumu takas etmem gerekiyor. Aha bir dakika. Burada birinin kolu var. Kimin kolu bu? Kimin kolusu bu? Benim kolum mu yoksa? Bu değilmiş. Bu kim ya öyle?
Aa Hannah'ın bacağı galiba gördüm.
Handan benim bacağım yok.
Abla Hannah'ın bacağı.
Aha birinin gölgesi var.
Evet Enes o Hannah'ın bacağı git al.
Sakat kaldım.
Ömer.
Benim bacağım varsa al, gerek yok.
Geldim abla.
Ömer hani kolumu ne yaptın? Kaybetmişsin.
Abla kol ameliyatı oldum.
Aa,
Seninkini kaybettik maalesef.
Bak ben sana bacağını vereyim al.
Abo.
Bacağını al. Benim kolumu ver.
Hı. Abla ben de dayanırdım.
Kolu bul.
Kolumu ne yaptın?
Kolu bul.
Kolumu saklamış.
Kayboldu abla.
Yedi.
Arkadaşlar kolumu saklamış. Şimdi nereden bulacağım ben kolumu?
Kesin yedi abla.
Tsunami geliyor.
Abla tsunami geliyor.
Tsunami de geliyor. Kolsuz kaldım.
Sahilden uzak dur abla.
Abla yok sen değilmiş abla.
Vücudum nerede benim?
Arkadaşlar Ömer kolumu, kolumu sakladı çalıp. Kolum nerede?
Hayır.
Abla sıcak soğuk oynayalım göstereyim yerini.
Tamam. Pantolonum yoktu.
Soğuk.
Pantolonsuz kolsuz kaldım.
Soğuk abla. Soğuk abla daha da soğuk oluyor.
Hadi geldik nerede?
Burada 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 burada.
Hı.
Heh.
Lütfen.
Giriş abla direkt.
Aha Ömer al bunu.
Ay.
Onu al bunu ver.
Sonunda.
Kolumu ver.
Sonunda boğazım var. Tamam abla kol ameliyatı olayım şöyle. Ah. Ol.
Bacağım yok.
oh!
Al abla.
Oley be.
Sol bacağım.
Şimdi kollarım vardı arkadaşlar. Sağ bacağım yok.
Bacak kaldı.
Anna bacağım.
Benim sol bacak abla.
Bacağımı geri ver.
Handan bacı da bacağı da yukarıda abla.
Ben de
Aa, Hanna bacağını alabilirsin buradan. Anna neredesin? Bacağımı ver.
Bak abla şurada şu eee dağın üstünde.
Dağları tepeleri açtım geldim. Nerede?
Bak abla diğer dağlar tepeler aşmaya gidelim.
Hadi gidelim. Anne bacağımı ver. Annem bir tek bir tane bacakla yürüyor. <laughs> Anne bacağım, bacağımı ver.
Birisi gidiyor umarım o almaz.
A- Abla, abla Ömer'in kolunu buldum.
Oo Ömer koş koş yukarıdaymış.
Nerede?
Anne bacağım.
Hayır yukarıda değil.
Yes.
Yuk- Ömer vücudun olduğu yere gel.
Bacağını alayım vereceğim.
Benim bacağım hala kayıp bu arada.
Tamam. Seninki öbür taraftaydı sanki.
Abla hızlı gel hızlı hızlı. Çok hızlı gel.
Arkadaşlar hızlı gitmemiz lazım. Hannah'a karşılık kendi bacağımı alacağım çünkü.
Tsunami geliyor ama burada buraya gelmez o.
Buraya tsunami gelmez.
Yani.
Arkadaşlar bacağım yok. Bacağım.
Aa birisi aldı.
Ya kim çaldı?
Annem bacağını geri verin.
İki bilmem kim bak abla bak şuradaki iki bilmem kaç.
Aa, geri ver takas yapalım.
Ha, bir de yabancı abla takas yapmaz o.
Arkadaşlar ya- yabancı biri.
Evet.
Lütfen bacağını ver annen.
Aha.
Aa verdi. Anne al. Anne ben bacağımı ver. Bacağım. Kaçma ne olur ver.
Bacak ameliyatı olması lazımmış.
Bir dakika kendi bacağını.
Lan aşağı uçtu boy kaç.
Ya kendi bacağını verme. Benim bacağımı ver. Ay ben kendi bacağımı da bıraktım. Hah.
Ama benim bacağım yok.
Anne bacağımı ne yaptın?
Hala bacak. Ha burada.
Ben burada bırakmış. Hah, bacaksız kaldım arkadaşlar. Az kalsın. Enes bacağımı çaldı. Pantolonum yoktu.
Hmm.
Pantolonum artık var.
Artık her şeyimiz var.
Artık her şeyim var.
Ah,
Yok.
Woo!
abla çok mükemmel bir sürprizim var.
Abla benim ayakkabılarım da var.
Aa!
A- arkamdan çiçek bırakıyor.
Ömer çiçek saçıyorsun. Nasıl yaptın? Biz de yapalım.
Abla e, 12 tane kazanmam olunca bana veriyor.
Abla sürprizim var bak.
Oo, benim benim yokmuş ya kazanmam.
Hmm.
Buraya gel sonra yes'e bas bak ne oluyor.
Bakayım.
Bacağım yok.
Çok güzel bir şey oluyor abla.
Basma abla bu arada basma abla.
Arkadaşlar hazır böyle kendimizi bulmuşken o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. O Ömer ne yapıyorsun? Ömer müzik kapat.
Abla dur bekle.
Abla müzik kaldı anlamadım. Dans ediyorum.
Tamam. Arkadaşlar bugün kayıp vücut parçalarımızı bularak birleştirmeye çalıştık ve arkadaşlarımız da bize yardımcı oldu. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı bir de hype özelliğini kullanmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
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 Hoşçakalın.